Milletimize sözlerimiz var. Meclise girmeden hayra motor, şerre fren olduk. Emeklilikte yaşa takılanlar sorununun çözülmesinde etkin rol oynadık. İstanbul Sözleşmesi'nin iptal edilmesine biz vesile olduk. Ayasofya'da yeniden ezanlar yükselmesine destek verdik. Şüpheli Covid aşısı tehlikesini gören ve milletimizi uyaran tek siyasi irade olduk. Milletimizin desteğiyle mecliste de sözlerimizi yerine getirmeye devam edeceğiz. Aile yapısını bozan LGBT dernekleri kapatılacak. 6284 sayılı kanundaki aile yapısını bozan hükümler değişecek. Milli ve manevi değerleri özümsemiş, ahlaklı gençler yetiştirilecek. Dünya Sağlık Örgütü ile yapılan anlaşmalar milli çıkarlarımıza uygun hale getirilecek. D8 Ekonomik İşbirliği Teşkilatı yeniden canlanacak. Göçmenlerin güvenli bir şekilde ülkelerine dönmeleri sağlanacak. Üretim ve ihracat teşvik edilecek. Türkiye tarımda kendi kendine yetebilen bir ülke haline gelecek. Ülkemize yeniden refah gelecek, yeniden yüzler gülecek.